Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın ilk videosunda bana hediye gelmiş olan bu güzel bıçağı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu bıçağımız C K yetmiş beş karbon. C K yetmiş beş karbon çelik bir bıçaktır. Bu bıçağımız bütün hava koşullarına dayanıklıdır. Bu bıçağımızın bir özelliği de şu kenarda gördüğünüz şu siyahlaşmış kısım. Üzerine bir limon suyu sıkıldığında ve bekletildiğinde böyle siyahlaşıyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şu siyahlaşma özelliği var bıçakta, karbon çelik. Bu özellik sayesinde arkadaşlar bu bıçağımız başka bir bıçağı kesebiliyor. Tamamen şu parlak kısım siyahlaştığında o kadar keskin bir yapıya sahip ki bu bıçak. Şöyle göstereyim size de. Bu keskin yapıya sahip olması sebebiyle arkadaşlar bıçağımız şu şekilde siyahlaştığı zaman başka bir bıçağı çok kolaylıkla ortadan ikiye bölebiliyor. Ağız kısmını vurduğunuz zaman şöyle iyice yakınlaştırayım. Evet. Böyle gördüğünüz gibi çok keskin, gerçekten aşırı keskin bir bıçak. Bu bıçağımız gerçekten büyük bir bıçak. Ortalama yirmi santim boyunda var. Şu an piyasa değeri bin T L civarında bu bıçağımızın arkadaşlar. Bana hediye geldi. Buradan da hediyeyi gönderen Şerif abiye selamlar. Onun da kanal linkini aşağıya bırakacağım. Şerif İstanbullu. Yine o da kanalında silahlarla ilgili güzel şeyler paylaşıyor. Siz de o kanala gidip ziyaret edebilir ve destek olabilirsiniz. C K yetmiş beş dediğim gibi karbon çelik bir bıçak ve bu bıçağın yapımı bir buçuk ay gibi bir sürede tamamlandı. Bu bıçak tamamen elle yapıldı arkadaşlar. Her kısmı, her hattı el işçiliğine sahip. Gerçekten çok özenle yapılmış bir bıçak. Gördüğünüz gibi sap kısmı, ağız kısmı tamamen el ile yapıldı bu bıçak. Ve bir buçuk ay sürdü. Gerçekten çok keskin, çok tehlikeli bir bıçak. Ve dediğim gibi C K yetmiş beş karbon çelik özelliğine sahip. C K yetmiş beş karbon çelik özelliğinde açıklamasını yine bulursam altta linke bırakırım. Bu bıçak sayesinde gerçekten yani bir av esnasında gerçekten güzel işler çıkartılabilir. Bir avcı bıçağı gibi de düşünülebilir. Gerçekten müthiş bir bıçak. Kanalımızın ilk videosuydu arkadaşlar. Kusurumuz varsa affola. Yine ileride başka videolar gelecek. Silah videoları, atış videoları, bunlara da başlayacağız zamanla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.